Fatih Terim'den Mustafa Cengiz'e cevap. Galatasaray son dakika haberi. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, Başkan Mustafa Cengiz'in Fatih Terim hocayla devam etmeyi düşünmüyorum sözlerine cevap verdi. Mustafa Cengiz'in talihsiz basın toplantısından üzüntüyle haberdar oldum. Mevcut başkan hakkında yapabileceğim tek şey kendisine acil şifalar dilemektir ifadelerini kullandı. Galatasaray'da sıcak saatler yaşanıyor. Mustafa Cengiz Fatih Terim geriliminde son dakika gelişmesi yaşandı. Fatih Terim, Mustafa Cengiz'in sevgili Fatih Terim hocayla devam etmeyi düşünmüyorum sözlerine kişisel Twitter hesabından yanıt verdi. Üzüntüyle haberdar oldum. Mustafa Cengiz'in basın toplantısına talihsiz vurgusunu yapan Terim, Galatasaray Spor Kulübü Başkanı'nın düzenlediği talihsiz basın toplantısından milyonlarca Galatasaraylı gibi ben de üzüntüyle haberdar oldum dedi ve ekledi. Yapabileceğim tek şey, kendisine acil şifalar dilemektir. Artık rutin bir hal alan ve zaman zaman kapalı kapılar ardında, zaman zaman ise kamuoyu önünde açık şekilde tarafıma, çalışma arkadaşlarıma ve oyuncularıma yöneltilen ithamlara vereceğim cevapların ne yönde olacağına ilişkin oluşan merakın farkındayım. Ancak, mevcut başkan hakkında şu an için yapabileceğim tek şey, kendisine acil şifalar dilemektir.